İnsan ve çevre arasındaki karşılıklı etkileşim. Canlıların yaşamları boyunca beslendikleri ve barındıkları ortama çevre adı verilir. Tüm canlılar birbirleriyle ve bulundukları çevreyle uyum halindedir. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için havaya, suya, toprağa, bitkilere, hayvanlara, mikroskobik canlılara ve birbirlerine ihtiyaçları vardır. İnsanların günlük faaliyetleri ve sanayideki faaliyetleri sonucunda birçok atık madde oluşur. Bu atık maddeler suya, havaya ve toprağa karışır. Bu da çevre kirliliğine neden olur. Su kirliliği, suda yaşayan canlı türlerinin ölmesine ve azalmasına, bulaşıcı hastalıkların yayılmasına ve toprağın kirlenmesine neden olur. Hava kirliliği, başta insanlar olmak üzere tüm canlı varlıkları olumsuz etkiler. Toprak kirliliği, toprağın yapısını bozar, tarım ürünlerinin doğallığını etkiler, canlıların yaşam alanlarının yok olmasına neden olur.